Folik asit kullanmama fırsat olmadan hamile kaldım. Acaba bebeğe bir şey olur mu? En sık sorulan sorulardan bir tanesi bu. Tabii folik asit e, günümüzde artık anne adaylarına hamile kalmayı planladıkları andan itibaren veya en erken dönemden itibaren, hamileliğin en erken döneminden itibaren verilmeye başlanıyor. Folik asitin en büyük fonksiyonu nöral tüp defekti adını verdiğimiz spina bifida, yani omurgada açıklık ve beynin gelişmemesi gibi durumları engellediği. Ama bunlar zaten genel olarak ülkemizde az görülen şeyler olduğu için gerek spina bifida olsun, gerek anensefali olsun, folik asit kullanamadan, yeterince kullanmadan, çünkü şöyle bir öneri var, üç ay öncesinden başlamak lazım diye. Bu da obsesif bir şekilde anne adaylarını, anne aday adaylarını kullanmaya zorluyor. Şunu biliyoruz ki ülkemizde zaten ender görülen bir durum olduğu için nöral tüp defekti, folik asit kullanmayan anne adaylarının çok büyük bir kısmında zaten böyle bir şey ortaya çıkmıyor. Kaldı ki ülkemiz beslenme açısından folik asitten zengin beslenen bir ülke. Folik asit kaynakları yeterince besinlerimizde var. Zaten beslenme alışkanlığı olarak biz ülkemizde folik asitten zengin beslendiğimiz için hiç folik asit kullanmadan hamile kalan anne adayların bile bebeklerinde çoğu durumda, çoğunlukla, çok büyük çoğunlukla hiçbir şey olmuyor.